Merhaba, 25 Kasım 2025 günün ilk saatlerinde Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor. Ay Jüpiter karşıtlığı iyi duygular, cömertlik, öz denetim eksikliği ve istenmeyen ilgi potansiyeli getirecektir. Eğer utangaçsanız bu duygularınızı paylaşmak ve sevdiklerinize açılmak için de iyi bir geçiş. Kendinizi daha rahat ve arkadaş canlısı hissedebilirsiniz. Ancak başkaları nezaketinizi bir zayıflık olarak görürse iyi niyetiniz mutluluğa dönüşebilir, mutsuzluğa dönüşebilir. Aşırı cömert ruh haliniz istismar edilmemesine dikkat edin. Kendinizi kontrol etmekten zorlanıyorsanız ya da bağımlılığınız varsa bu transit daha sorunlu olacaktır. Başkalarının sahiplenici veya kıskanç davranışlarına bilinçaltınızda zararlı alışkanlıklara ve davranışlara düşerek tepki verebilirsiniz. Ayrıca duygusal olarak üzülebilir veya kendinizi keyifsiz hissedebilirsiniz. Bunun nedeni geleceğinizle ilgili endişeleriniz veya inanç sisteminizi sorgulamanız olabileceği gibi farkında olmadığınız nedenler de olabilir. Midenizdeki bu rahatsız edici his aşırı yemek yeme gibi aşırı davranışlar içinde başka bir tetikleyici olacaktır. Ardından Merkür Venüs ile kavuşum yapıyor. Merkür'ün Venüs ile kavuşumu kişisel etkileşimi teşvik ederek iletişimi daha uyumlu ve keyifli hale getirir. Sevginizi ve şefkatinizi paylaşmanıza yardımcı olabilir. Sosyalleşmek, arkadaş edinmek ve flört etmek için de idealdir. Bir kişiye sevginizi özellikle bağımlılık kurarsanız ve bunu diğer zamanlara göre daha kolay ifade edebilirsiniz. Bu nedenle sevdiğinizi birine onun sevdiğinizi söylemek veya bir hediye veya başka bir sevgi gösterisiyle takdirinizi göstermek için de doğru zamandır. Ayrıca başka birinin sevgisini veya takdirini kazanmanız da muhtemeldir ve bir iltifat, mektup, davet, hediye, para alabilirsiniz. Merkür ve Venüs'ün birleşmesi insanları bir araya getirir ve işbirliğini teşvik eder. Çatışmaları çözmek, anlaşmazlıklara barışçıl çözümler bulmak, ilerlemenin önündeki engelleri ortadan kaldırmak için diplomatik ve müzakere becerileri kazandırır. Bu bileşim sanatsal ve yaratıcı becerilerinizi de geliştirecektir. Şiir ve el sanatları gibi elinizi ve sesinizi kullanacağınız şeyler yapmak keyif verici olacaktır.
Rakamlara yatkınlığınızdan dolayı da bazı elverişli durumlar yaratabilirsiniz. Öğlen Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için de kısıtlamaları daraltır. Daha düşük çekingenlik ve daha az kısıtlama bileşimi üzüntü ve kaosa neden olmadan özel hayatınıza olumlu değişim ve heyecan getirecektir. Bir şeylerin olmak üzere olduğuna dair bir his duyabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin ve dürtüsel davranmaktan da korkmayın. Bu özellikle buzları kırabileceğiniz ve birine çıkma teklif etmek şansını da yakalayabileceğiniz ilişkilerde bu şekildedir. Şans eseri karşılaşmalar mümkündür ve sıra dışı insanlar ilginizi çekecektir. Kendinizden farklı etnik veya kültürel kökenden gelen insanlarla tanışabilirsiniz. Kendinizi arkadaş canlısı ve açık fikirli hissedeceksiniz. Ancak uzun vadeli bir ilişki kurmak için daha istikrarlı ve destekleyici bir başka geçişe ihtiyacınız olacaktır. Heyecan duyma ihtiyacınızı eğlence arayarak giderebilirsiniz. Yeni bir şey denemek ya da ev ortamınızı veya rutininizi değiştirmek size fayda sağlayacaktır. Kötü alışkanlıklardan kurtulmak ve sıkıcı ya da sağlıksız ilişkileri terk etmek için de mükemmel bir zaman. Karşınıza çıkan yeni fırsatlar konusunda esnek ve açık fikirli olun. Değişimi başlatmak için ideal bir zaman olsa da sabır, dayanıklılık veya kararlılık gerektiren herhangi bir şeyi tamamlamaktan da zorlanacaksınız. Ardından Ay Kova burcuna geçiş yapıyor. Yeni ve sıra dışı olan her şey ilgi ve içgüdüsel bir gelişmeye ihtiyaç duyar. Kova burcundaki ayı karakterize eder. Bu etki altında tepkiler duygusal olmaktan çok entelektüel etkileşimler ise kişisel olmaktan daha çok kişisel olmayan bir nitelik taşıyacaktır. Bu dönem sosyal toplantıları, grup ideallerini ve gelecek hedeflerini ele almayı, beyin fırtınası yapmayı, yeni fikirler ve ilerici değişiklikleri teşvik eder. Yeni yöntemlere açığız ve gözümüz gelecekte. Kişisel özgürlük bizim için çok önemli olduğu için şu anda program